Akvim T V ekranlarından bir kez daha merhaba. Bugün yirmi beş Mart iki bin on beş Çarşamba. Kastamonu yerelinde yayın yapan gazete manşetleri ile karşınızdayız. Manşet turumuza Tosya Haber otuz yedi gazetemizle başlıyoruz. Haber otuz yedi gazetemiz sür manşetinde millet halinden memnunmuş başlığı atılmış. Uzmanlar mutlu olmanın formüllerinden birinin de kendine vakit ayırmak olduğunu vurgulamaktadır. Kendine vakit ayırma, kişinin kendisine ait zamanda hoşlanacağı faaliyetleri yapması olarak tanımlanabilir. Kendine ayırdığı zamandan memnun olan bireylerin oranı iki bin on dört yılında yüzde elli altı nokta üç oldu. Bu oran erkeklerde yüzde elli altı nokta dört, kadınlarda ise yüzde elli altı nokta iki olarak gerçekleştirdi. Haber otuz yedi gazetemizin manşetinde bir kaza haberi var. Kavşak inşaatına ve kazalara devam. Mucize kurtuluş başlığı atılmış. Tosya dört yol kavşağında meydana gelen trafik kazasında iki kişi hafif şekilde yaralandı. Diğer başlıklarımızdan bir tanesi gelir testi için acele edin. Son gün otuz bir Mart başlıklı haber var. Bilindiği üzere iki bin on iki tarihinden itibaren zorunlu genel sağlık sigortası dönemi başlamıştı. Buna göre herhangi bir sosyal güvencesi olmayanlar ile Türkiye'de ikamet eden ve yabancı ülke mevzuatı kaps-, kapsamında olmayan yabancılar isteklerine bakılmaksızın genel sağlık sigortası ödeyecekti. Bununla birlikte yeşil kart sahipleri de kapsamına girmiş ve bu kapsamda Tosya'da ise yaklaşık iki bin iki bin beş yüz kişi herhangi bir sosyal güvencesi olmadığından sıfır bir Ocak iki bin on iki tarihinden itibaren genel sağlık sigortası ödeyecekti. Haberin detayları iç sayfalarda ulaşabilirsiniz. Bir başka başlık, KUSKA'dan iki bin on beş yılında yirmi milyonluk hibe desteği. Kuzey Anadolu Kalkınma Ajansı Sinop'ta gerçekleştirdiği bilgilendirme toplantısında iki bin on beş yılı yatırım planında Kastamonu, Çankırı ve Sinop'a toplam yirmi milyon T L'lik hibe sağlanacağını açıkladı. Şubat ayında Kastamonu'da dört yüz on yedi konut satıldı başlıklı haberde ülke genelinde konut satışları iki bin on beş Şubat ayında bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde on beş oranında artarak doksan beş bin yirmi bir oldu.
Haber otuz yedi gazetemizin e, sür manşetinin yanında bir haber gözümüze çarpıyor. Türk Hava Kurumu'dan Tosyalı şehit ve gazi çocuklarına planörlük eğitimi. Tosya ilçesinde Türk Hava Kurumu Şubesi gazi ve şehit çocuklarına planörlük eğitimi verecek. Türk yerel basınımızda ilk gazetemiz Kastamonu gazetesi. Kastamonu gazetesi sür manşetine acı bir haberle habere yer vermiş. Genç motor ustası trafik kurbanı. Kuzeykent Sanayi'ye ateş düştü. Kuzeykent Sanayi sitesindeki Aksaraylılar motorun sahiplerinden Ahmet Kılıç, Kırcalar mevkiinde geçirdiği trafik kazasında hayatını kaybetti. Biz de genç arkadaşımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Gazetemiz manşetinde Sosyal Bilimler Lisesi imza bekliyor başlığıyla çıkmış. Geçtiğimiz yıl başvurusu yapılan ve Bakan Avcı'nın ilimizi ziyaret ettiğinde sözünü verdiği Sosyal Bilimler Lisesi talebimiz bakanlıkta imza ve ilgi bekliyor. Şehrimizin ihtiyacı olan Sosyal Bilimler Lisesi'nin onay yazısının geçtiğimiz yıldan bu yana Milli Eğitim Bakanlığı'nda imza beklediği öğrenildi. Sıkı bir takip ile onaydan çıkması halinde Kuzeykent'teki Saime İnal Savi Anadolu Lisesi Sosyal Bilimler Lisesi'ne dönüştürülecek. İlimizle birlikte iki vilayetin daha Sosyal Bilimler Lisesi için onay imzası beklediği kaydediliyor. Kastamonu Gazetesi köşe yazarlarından Mustafa Afacan'ın Maskeli Balo başlıklı köşe yazısını gazetemizin iç sayfalarında bulabilirsiniz. Kastamonu'yu başımın tacı edeceğim başlıklı haberde Kastamonu Üniversitesi Rektörlüğü için aday adaylığını açıklayan Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Ömer Atalar, Kastamonu Üniversitesi'nin yeni bir anlayış ve güçlü bir enerjiye ihtiyacı olduğu kanaatine vardığı, bu konuda şahsına mesuliyet düştüğünün her platformda dile getiriliyor olması nedeniyle aday olmaya karar verdiğini söyledi. YÖK Başkan Vekilinin kendisiyle özel görüşme yaptığıyla ilgili haberleri yalanlayan Atalar, ben daha kırk yaşındayım. Rektör olursam Kastamonu'yu başımın tacı edeceğim. Duygusallığa ve siyasete yer yok. Emekliliğim doldu diyecek gibi bir lüksüm de yok. Kuyruğuma teneke olacak bir rektörlük istemiyorum. Liyakatı esas almazsanız çark bir yerde çakışır. Motivasyon azalır ve tüm sistem aksar dedi. Kastamonu gazetemizin bir başka başlığı yeni hastane için yıl sonu sözü.
dört yüz yataklı Yeni Devlet Hastanesi'nin proje müdürü Bektaş Kart, inşaatı bu yıl sonuna yetiştirmeyi planladıklarını söyledi. Hastane inşaatını ziyaret eden AK Parti İl Başkanı Avukat Halil Uluay, tüm ümidimiz bu hastanenin bir an önce bitirilmesi ve Kastamonu'nun sağlık konusundaki mağduriyetinin ortadan kaldırılmasıdır derken, Tıp Fakültesinin devri konusunun rektörlük seçiminden sonra hızlanacağını, yeni bir rehabilitasyon merkezi yapımının gündemlerinde olduğunu açıkladı. Ee, AK Parti'nin e, dün yapılan e, S T K temayülüne Maşalıcı'dan tepki başlıklı haberde M H P İl Başkanı Hacı İbrahim Maşalıcı, AK Parti'nin sivil toplum kuruluşlarına yönelik temayül yoklamasını eleştirdi. Demokratik bir tavır içinde olduğu imajı verilmeye çalışıldığını söyleyen Maşalıcı, bu oylamanın sonucu Kastamonu halkı ile paylaşılacak mıdır sorusunu yöneltti ve A K P Sayın İl Başkanı ve yönetiminin öğrene, öğrenemeyeceği bu oylamanın insanları sadece yormak olacağını kamuoyu ile paylaşmak istiyorum dedi. Sözcü gazetemiz sürmanşetine hastaneyi iki bin on beşin sonuna yetiştirmeyi planlıyoruz başlıklı haberiyle çıkmış. Haberimizin detaylarını bir önceki gazetemizde aktarmıştık. Manşetinde Kastamonu Üniversitesi'ne rektör adaylığını açıklayan Ömer Atalar'ın haberi var. Üniversitemize hizmeti en büyük nimet bildik başlıklı haberde Kastamonu Üniversitesi rektör adayı öğretim üyesi Profesör Doktor Ömer Atalar düzenlediği basın toplantısında bir yılı aşkın süredir Kastamonu Üniversitesi'nde idarecilik görevinde bulunduğunu belirterek bu görevlerin kendisini üniversiteyi çok iyi tanıma imkanları sunduğunu belirtmiş. Mücevherköy fırsatı başlıklı haberde Türk ve İsrailli mücevher borsası temsilcileri Türkiye'de taş kesim köyleri kuracak. Dünyanın büyük elmas işleyicilerinden olan İsrail, Türkiye ile arasında elmas köprüsü kurmaya hazırlanıyor. Türkiye ile İsrail mücevher borsası temsilcileri beş bin kişinin istihdam edileceği mücevher taş kesim köyü kurmayı planlarken pilot köyler arasında Kastamonu da var. Tabii e, ortağımız İsrail olunca iki sefer düşünmemiz gerekiyor. En azından ben böyle düşünüyorum. Sözcü gazetemizin Bir başka haberi M H P milletvekili aday adayı Mehmet Ilgaz. İstikbalde Kastamonu ve Türkiye hayalini hep birlikte kuracağız başlığı atılmış. M H P İl Başkanlığı'nda düzenlediği basın açıklamasında konuşan Mehmet Ilgaz, siyaset yoluna revan olduklarını, vatan sevdası, hizmet aşkı ve Kastamonu için ödeyecekleri vefa borcunun olduğunu, olduğunu kaydetti. Ilgaz, ben sizlere projelerimi, istikbaldeki Kastamonu ve Türkiye hayalimi anlatacak değilim. Çünkü Kastamonu ve Türkiye hepimizin ortak sevdası ve ortak hayalidir. Bu hayali şüphesiz tek başına değil, hep birlikte kuracağız, projelendireceğiz ve başaracağız. Mazimiz, mazimiz bunun en güzel örnekleriyle doludur dedi. Diğer gazetemiz Nasrullah gazetesi manşetine e, Kastamonu Üniversitesi aday adayı Sayın e, Ömer Atalar'ın haberini taşımış. Detaylarını bir önceki gazetemizden sizle paylaşmıştık. KUSKA'dan proje teklif çağrısı bilgilendirme toplantısının ilkini Sinop'ta gerçekleştirdi başlığını görüyorum. İhracatı artıracak projeler bekliyoruz. Kuzey Anadolu Kalkınma Ajansı Genel Sekreterliği T R seksen iki bölgesi iki bin on dört iki bin yirmi üç bölge planının amaçları doğrultusunda başlattığı İktisadi Kalkınma Mali Destek Programı İ K A P iki ve Bölge Altyapısının Geliştirilmesi Mali Destek Programı B A P iki kapsamında proje teklif çağrısı bilgilendirme toplantısının ilkini Sinop'ta yaptı. Bir başka başlıkta Başbakan Davutoğlu bilgisayarları gönderdi haberini görüyoruz. Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun Kastamonu ziyareti sırasında söz verdiği bilgisayarlar çocuklara teslim edildi. AK, AK Parti İl Kongresi için dört Şubat iki bin on beş tarihinde Kastamonu'ya gelen Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun Kastamonu Valiliğini ziyareti sırasında merdivenlerde Sayın Başbakanım bilgisayar istiyoruz diye bağıran iki çocuk dün bilgisayarlarına kavuşmuş. Devletin itibarı karlar altında kaldı başlıklı haberde Büyük Birlik Partisi Kastamonu İl Başkanı Mehmet Ali Aydar, devletin itibarı Keş Dağları karlar altında kaldı diye konuştu. Muhsin Yazıcıoğlu'nun hayatını kaybettiği helikopter kazasını unutmadıklarını ve unutturamayacaklarını kaydeden Aydar, bizler bu güzel altı insana suikasti hazırlayanlardan günü geldiğinde hesap soracağız dedi. TÜİK açıkladı başlıklı haberde Kastamonu'da Şubat ayında dört yüz on yedi konut satıldı başlığını görüyoruz.
Bir diğer gazetemiz Doğru Söz gazetesi. Ütopik projeler üretmek doğru değil manşetini atmış. Kastamonu Üniversitesi Rektör Adayı Profesör Doktor Atalar'ın açıklamalarına yer vermiş. Rektör Atalay, Rektör adayı Profesör Doktor Ömer Atalar, öğrenci sayımız hızla büyürken ve bariz bir barınma problemi mevcutken merkezi laboratuvar ve görkemli bir rektörlük binasına gerek duyulmamalıydı. Önümüzde bir realite dururken ütopik projeler üretmek doğru değildir dedi. Kastamonu Üniversitesi Rektör adayı Profesör Doktor Atalar'ın e, dün basın toplantısı vardı. Basın toplantısına katılan e, yerel basından gazeteci arkadaşlarımız bu haberleri gazetelerinin manşetlerine taşımışlar. Tabii gazeteci arkadaşlarımızın değerlendirmelerini e, farklı farklı şekilde size sunmaya çalıştım. Doğru Söz gazetesinin bir başka haberinde şehir girişleri acil bakım bekliyor haberini görüyoruz. Şehrimize gelenlerin ilk gördüğü manzara olması açısından şehir vitrini konumundaki Ankara ve İstanbul girişlerinde en kısa sürede evliyalar ve turizm kenti yakıştırmalarına yaraşır bir düzenleme, peyzaj çalışması elzem olarak görülüyor. Olukbaşı'nda bulunan şehirler arası otobüs durağında otobüs bekleyen veya şehrimizde ilk kez gelen vatandaşın karşılaştığı ilk manzara Karaçomak Deresi'nin çöplük haline gelmiş görüntüsü oluyor. Haberin detayları iç sayfalarda bulabilirsiniz. M H P aday adayı Ilgaz Köylü'yü eleştirdi. Kastamonu delikanlısı hırsızlara arka çıkmaz başlıklı haberde M H P'den Kastamonu Milletvekili aday adaylığını açıklayan Mehmet Ilgaz, Kastamonu'nun üzerine kara bir leke sürüldü. Bu lekeyi de Sayın Hakim Hakkı abimiz sürmüştür. Kastamonu delikanlısı hırlıya, hırsıza arka çıkmaz. Fakat Sayın Köylü vicdanım rahat diyerek hırsızları aklamıştır dedi. Bir başka gazetemiz Gündem Gazetesi manşetine devlet hastanesinde erken teslim söz konusu başlıklı haberi taşımış. Detaylarını diğer gazetelerimizden öğrenmiştik. Sürmanşette Başbakan sözünü tuttu haberini görüyoruz. İlimizde dört Şubat tarihinde gerçekleşen AK Parti İl Başkanlığı Kongresi'nde Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun söz verdiği bilgisayarları öğrencilerimizin ellerine ulaştırılmış. Hayırlı olsun diyoruz. Son gazetemiz Açık Söz gazetesi sürmanşetinde uçak seferleri hafta sonu günlüğe dönüyor başlığını atmış. yirmi dokuz Mart pazar gününden itibaren uçak seferleri yeniden günlüğe dönüyor. Kastamonu'dan İstanbul'a dört Mayıs'a kadar on üç kırk beşte uçak kalkacak. dört Mayıs itibariyle ise uçağın kalkış saati sabah saat sıfır sekiz beş olarak planlandı.
Planlamaya göre İstanbul'dan Kastamonu'ya gelen uçak sabah saat sıfır altı onda kalkacak ve Kastamonu'ya sıfır yedi yirmide inecek. Kastamonu'dan ise saat sıfır sekiz beşte kalkacak uçak İstanbul'a sıfır dokuz on beşte inecekmiş. Manşette hastane haberini yine görüyoruz. Hastane bir an önce bitirilmeli başlığıyla duyurulmuş haberimiz. Daha önce aktarmıştık detaylarını. Mesai saatleri değişiyor başlıklı haberi görüyorum. Yaz saati uygulaması nedeniyle memurların mesai saatleri pazartesi gününden itibaren değişiyor. Bakanlar Kurulu'nun on yedi Mart iki bin on beş tarih ve iki bin on beş Taksim yedi bin üç yüz doksan bir sayılı kararı gereğince yirmi dokuz Mart iki bin on beş tarihinden itibaren ülke genelinde ileri saat uygulamasına geçilecek, gün ışığından daha fazla yararlanılıp enerji tüketiminin azaltılması amacıyla altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun yüzüncü maddesi gereğince mesai saatleri otuz Mart iki bin on beş Pazartesi gününden itibaren sıfır sekiz otuz, on iki otuz, on üç otuz, on yedi otuz olarak değiştirilecekmiş. Memurlar için mutlu bir haber. Şubat'ta dört yüz on yedi konut satıldı başlığını görüyoruz. Detaylarını aktarmıştık. Başbakan sözünü tuttuğu bir diğer haber Açık Söz gazetemizin. Gazete manşetlerimizin sonuna geldik. Bir dahaki gazete manşetlerinde buluşmak üzere. Hoşçakalın diyoruz.